Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte kitap ayracı yapacağız. Neyden? Keçeden ve zımbadan yapacağız. Buna lazım olanlar keçe, zımba dediğim adını unuttum. Ataç, pirit. Bunun arkasını çizeceğim. Kalem ve makas. Hemen başlayalım. Arkadaşlar tabii siz bunları yapmak zorunda değilsiniz. İstediğiniz şekilleri yapabilirsiniz. Şöyle bir sürü şekillerim var. Ben arkadaşımın isteğiyle şunu yapacağım. Bu da bence tatlı. Tamam, başlayalım. Ve kutu da böyle. Şimdi bir keçeye yuvarlak çiziyoruz. Çizdim. Bunları ben deneme için yapmıştım. Şunları çizdim. Şimdi bunu kesiyoruz. Keçeyi ilk baş şöyle kesip keserseniz daha kolay olabilir. Kitap ayracını istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Ben ojeyle boyuyordum. Şu an kalemle boyayacağım. Sırada masamı çizmişim. Evet. Kestim yuvarlağı. Şurası arkası olacak. Burası öne. Evet. Biraz pembelikler kalmış. Onları da hemen yok edeyim. Ve bitti. Evet arkadaşlar. Tabii benim kesinlikle biraz daha yuvarlak olması lazım. Ben düzeltme yapıyorum şu an.
Yaptım. Şimdi ataçımızı istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Ben ne renge boyayacağım? Şu renge boyayacağım ben. Fosforlu pembe. Ojeyle de boyayabilirsiniz. Ben bunu ilk defa boyuyorum. Ben geçen de ojeyle boyamıştım. Kendime yaptım ben. İnşallah çıkmaz onun boyası. Şuraya da boyayayım. Şöyle görüyorsunuz belli yerleri fazla boyandı. Evet, şu an metal renk görüyorsunuz. Burada pek çıkmamış rengi. Normalde rengi daha açık pembe. Evet. Şu an yaptık. Yaptım. Şimdi daha kolay olması için ilk bunu yapıştırmak yerine ilk emojiyi çiziyorum. Emojiyi çizeceğim. Şöyle siz şöyle görün. Şu sırada ben de kalem arıyorum. Hangi rengi kullanayım? Bilemiyorum. Siyah aldım. Evet, devam ediyorum. Evet. Şimdi siyah kalemimde şunu çizeceğim. Evet, hemen istiyorum. Pembeyle diğerini yapacağım.
Çizdim. Şimdi de ataçımıza yapıştırıyoruz. Bu şekilde yapıştırmamaya, arkasına yapıştırmamaya dikkat edin. Şu şekilde yapıştırırsınız olmaz. Şu şekilde yapıştıracaksınız ki şuradan tutabilirsiniz. Şimdi yapıştırıyoruz. Siz daha kuvvetli bir yapıştırıcıyla yaparsanız güzel olur. Metali şu an batırdım. Pirite basıyorum ve çıkartıyorum. Evet. Şimdi yapıştırıyorum. İki taraf olduğuna bakayım. De şöyle bastıracağım. Şöyle oldu. Sonra bunu yapıştırmadım. Şöyle tek yapıştırıcı elime geçmemesi için öyle yaptım. Evet. Biraz da kurudu tabi, geçti öbür tarafa piriti. Bastırdım. Tabi bunu koruma altına almak için kısaca şöyle göstereyim. Pirit yerine bantla da yapıştırabilirsiniz. Bantla da sağlamayayım. Bantla sağlamlarken bantın ucunu bulmak ayrı bir dert. Bunu okul arkadaşıma yapıyorum. Olmaz. Evet. Kesiyorum. Kesiyorum. Evet. Çok şey geldi. Biraz daha küçük keseyim. Şöyle yapıştırıyoruz.
Evet. Yapıştırdım. Üstten çıkma imkanı olmayabilir. Bu sırada bir dakika. Evet, bugünkü videomun sonuna geldim. Ayrıca şöyle oldu. Hemen bir kitapta deneyelim. Şu kitapta deniyorum. Bu sayfada kaldım diyorsanız buraya sıkıştırabilirsiniz. Bence böyle de görünüşü gayet tatlı oldu. Evet, bu arkadaşlar bugünkü sonumun videomu diyecektim. Bugünkü videomun sonuna geldim. Eğer beğendiyseniz like tuşuna ve abone olmayı unutmayın. Diğer videomda yine birlikte olacağız. Şimdilik bay bay.